Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece Kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der.
Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.